Şimdi az önceki konuya e, dönüyorum. E, Barış Pehlivan, Barış Terkoğlu, Hülya Kılınç ve Murat Ağırel'in avukatları Celal Ülgen'le konuşacağız şimdi. Haksız yere, hukuksuz yere tutuklu olan dört meslektaşımızın durumuyla ilgili olarak. Celal Bey, iyi akşamlar efendim, merhaba.
İyi akşamlar Zafer Bey.
Şimdi bir yandan e, tabii mecliste e, infaz af tasarısı konuşuluyor ama bir yandan da belki de aslında tartışılmaması gereken, yani o kapsama girip girmemesinin tartışmasının da ötesinde hukuksuz yere Silivri'de bulunan dört meslektaşımız var. Siz de onlarla sürekli temastasınız. Nedir durumları? E, onların tutukluluklarının sona ermesiyle ilgili bir umut var mı hala?
Ee, yani işimiz aslında hakikaten e, şansa kalmış durumda. E, o bakımdan umut var da diyemiyoruz. E, iyi saatte olsunlar, emir verenler, talimat verenler acaba e, nasıl bir tavır takınacaklar onu bilmediğimiz için e, ya işte tahliye olur ya da aftan yararlanır gibi lafları söyleyemiyoruz. Ama bir şeyi söyleyebilirim. E, Oda T V davası, yeni Oda T V davası diyeceğimiz e, bu davada, bu MİT e, kanununa muhalefet davasında aslında ortada işlenmiş bir suç yok. O kadar açık ki işlenmiş bir suç yok. Çünkü MİT kanununun hem çıkarılma gerekçesinde hem de e, yirmi yedinci maddenin değiştirilmesi sırasındaki gerekçede e, açıkça MİT'e ait bir eylemin ya da faaliyetin bilgilerinin deşifre edilmesi, o faaliyette yer alan MİT mensuplarının kimliklerinin deşifre edilmesi ve hayatlarının tehlikeye sokulması düzenlenmiş. Yoksa vefat etmiş birisi artık MİT mensubu değil. Orada bu işte filan yerde ki operasyonda bulunan MİT mensubunun cenazesidir denseydi anlardım. Ama MİT mensubu ve şehit deniyor. Başka bir şey yok. Yani suç uydurmanın böyle kanun maddelerini anlatmak istediği sözel anlamından dışarı çıkarıp gazetecileri tutuklu yapmayı doğrusu anlayamıyorum.
Şimdi Celal Bey, tabii dosyanın muhte, e, muhteviyatıyla ilgili olarak itirazlarınızı siz e, Barışlar'ın, Hülya Kılınç'ın ve e, Murat Ağırel'in ilk tutuklandığı andan itibaren defalarca dile getirdiniz ve tahliyeleri için başvurularda bulundunuz.
Evet. Yap
Ama bütün bunların da ötesinde e, ortada mevcut olağanüstü bir durum var. Yani sağlıksız cezaevi koşullarında, üstelik de tartışmalı bir tutukluluk kararıyla içeride bulunan insanların ve hani terör suçu da işlememiş, bir şiddete başvurmamış, silah kullanmamış insanların haksız yere o koşullarda barınıyor olması var. Bu gerekçeyle de tahliye talebinde bulundunuz mu? Ne cevap aldınız?
Elbette yani e, arkadaşlarımın başka avukatları da var ve o değerli meslektaşlarım e, çeşitli süreçlerde, ifadelerinin alındığı süreçte, e, tutuklanmanın yapıldığı süreçte sürekli bu tür itirazlarını yaptılar. Fakat siyasi iktidar nedense Cumhuriyet savcılarını sopa gibi kullanmayı çok seviyor. Ve şu son günlerde yaşanan, işte gazeteciler ağzını açtığı zaman hemen tutuklamaya götüren, mesela Hakan Aygün olayı. Daha yeni bugün tutuklanmamış olsa bile Cumhurbaşkanlığına hakaretten suç duyurusunda bulunan e, Fox T V spikeri Sayın Portakal. Yani bu tür, bu davranış aslında bir e, dikta rejiminin e, gider ayak yaptığı e, uygulamalar olarak görünüyor. Tarihe bakıyorsunuz, örneklerini görüyorsunuz. Almanya'da görmüşsünüz, Portekiz'de görmüşsünüz, Hitler'de görmüşsünüz, Salazar'da görmüşsünüz. Yani bir türlü Türkiye normale gelmiyor. Bakın, bakın e, koronavirüs dediğimiz bu virüs salgınında doğru olan şudur: cezaevlerini boşaltmak. Ama cezaevlerini boşaltırken e, bir takım ölçülerinizin olması lazım. E, işte adam öldüreni veya darbe yapanı, silah kullananı değil. Ama düşünce açıklamak suretiyle suç işlemiş olanları bir defa, bir defa boşaltmış olmanız gerekir.
Yani ilke olarak dışarı çıkardığınızda, salı verdiğinizde toplum için bir tehlike oluşturmayacağı belli olan insanlardan ilk önce başlamak lazım herhalde, değil mi? En başta da gazeteciden, düşünce suçlusundan, fikir suçlusundan başlamak.
Elbette, elbette bir defa ayıp da bu. Yani düşüncesini açıklamak suretiyle suç işlemek diye bir şey yok. Şimdi bütün bu anlatılanlar ki günlerdir muhalefet anlatıyor, biz anlatıyoruz, sizler anlatıyorsunuz. Bunu hiç tınmıyorlar. Üstüne üstlük bugün parlamentoda, parlamentoda görüşülen e, yasada çok ilginç şeyler var. Bir şey, birisini söyleyeyim. Şimdi diyelim ki doksan bin kişi tahliye edecek ama yüz bin kişi de içeri alacak. Hadi buyurun. Ya bu nasıl iş? Çünkü infaz sisteminde küçük cezalara mahkum olmuş olan kimseleri Hiç değilse cezaevinde kalsın diye bir müddet bir düzenleme getiriyorlar. Şimdi bu düzenleme geldiği zaman infaz sisteminde doksan bin kişiyi çıkaracaklar ama ceza aldıkları cezalar bir yılın altında olan ve şimdiye kadar bir yılın altında olduğu için cezaevine girmeyen bir takım suçluların tümünü de cezaevine davet edecekler.
Evet, bir başka e, vicdanları yaralayan, kamu vicdanını yaralayan, bir de en önemlisi de tabii e, düşünce e, suçu meselesini birazcık daha katmerleştiren unsurlar da var. Sayın milletvekilleri sık sık onu da dile getiriyor. Mesela cezaevlerine sokulacak e, gazeteler ya da dergiler meselesiyle ilgili yepyeni kriterler getiriyorlar. O konuda ne diyorsunuz?
Elbette, elbette. Şimdi ne ilgisi var yani basın ilan kurumundan e, ilan alma hakkıyla cezaevindeki bir e, tutuklunun gazete okuma gereksinimi arasında bir nedensellik bağı olabilir mi? Zaten türlü çeşitli bugüne kadar çeşitli gazeteleri işte Türk Hava Yolları almadı, ambargo uyguladı, işte cezaevlerine bir kısmına girmedi. Yani bu uygulamalardan vazgeçmek gerekir. Türkiye'nin hızla normalleşmeye ihtiyacı var. Bakın bir tsunami geliyor. Bakın bir fırtına geliyor. Ekonomik bir çöküntü geliyor. Bu ekonomik çöküntü sadece ve sadece de Türkiye'de değil, dünyayı kasıp kavuracak ve Türkiye'ye de yansıması olacak. O nedenle Türkiye'de daha e, komprime ve daha dayanışma içerisinde, imece içerisinde olmamızı gerektiren bir dönem geliyor. Bu dönemi bırakıyorsunuz ve bu dönemi yadsıyorsunuz, inkar ediyorsunuz, e, düşmanlıkları daha çok körüklüyorsunuz.
Aslında belki de Celal Bey tam tam da söylediğiniz nedenle hem zor bir dönemden geçtiğimiz hem de zor bir dönemin belki de eşiğinde bulunduğumuz bir e, o eşikte muhalefetin susturulması, muhalif görüşün susturulması Türkiye'yi yönetenler açısından belki daha büyük bir önem taşıyor gibi de gözüküyor. Efendim çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun efendim. Avukat Celal Ülgen'le konuşuyorduk. Tutuklu gazeteci.